Gerçek bir kahraman olmak için içinizdeki gücü serbest bırakın. Uçma gücü, koruma gücü, savaşma gücü, yaratma gücü, dövüşme, savunma veya yıkma gücü,
I'm with you, big guy. Anger management's overrated.
dünyayı kurtarma gücü. Aksiyon burada. Macera burada. Süper kahramanlar burada. Disney Infinity iki sıfır Marvel Super Heroes. Şimdi satışta. Ek karakterler ve içerik ayrı satılır.